Ve Fenerbahçe'nin ara transfer dönemindeki bir numaralı gündemi sezon başında yapılamayan altı numara takviyesini gerçekleştirmekti. Ancak stoper hattındaki peş peşe sakatlıklar sonrası gündem değişecek gibi görünüyor ki bu mevkiye birden fazla takviye yapılmak zorunda. Peki sıralama nasıldı? Önce Luan Peres ameliyat oldu. Ardından Serdar Aziz ayak bileğinden operasyon geçirdi. Sonra Djiku'nun ayağında kırık oluştu. Son olarak hiç istenmeyen Becao'nun tendonunda kopma tespit edildi. Yönetim ve teknik heyet bu nedenle Ocak'ta savunmaya takviye yapmayı gündemine aldı. Çünkü Peres'in de Serdar Aziz'in de Becao'nun da sakatlıkları basit ve kısa süreli problemler değil. Uzun sürebilecek, sonrasında hemen form yakalamayabilecek sakatlıklar yaşayan üç oyuncunun dönüşleri beklendiği gibi olmayabilir. Olası bir plan tutmaması ihtimaline karşı yönetim stoper transferi için harekete geçti ve rakibin elinden kaçırdığı o isim. Sarı lacivertliler, Portekiz'in Braga takımında forma giyen Serdar Saatçı'yı listenin ilk sırasına yazdı. yirmi yaşındaki savunma oyuncusu için kiralama teklifi yapılması bekleniyor. Serdar, geçtiğimiz sezon Valerien Ismael ile yaşadığı gerginlik nedeniyle hoca istemediği için böyle bir yetenek bir buçuk milyon euroya Braga'ya satılmıştı. Genç stoper Braga'da bu sezon sekiz maçta altı yüz yetmiş bir dakika süre aldı ve maçın oyuncusu seçildiği performanslar da gösterdi. Fenerbahçe özellikle yabancı kontenjanını kullanmamak için Serdar Saatçı'yı listenin ilk sırasına yazdı. Eğer böyle bir yetenek transfer edilirse rakibin değerlendiremediği isim Fenerbahçe'ye uzun yıllar rotasyonda fayda sağlayacaktır. Hatta Serdar Saatçi Fenerbahçe'de as oyuncu bile olabilir. Ancak yönetimin alternatif isimleri belirlemek adına da çalışmalar yaptığı öğrenildi. Teknik ekiple birlikte önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir toplantı gerçekleştirilmesi bekleniyor.